Dayı çok dertliyim, bir yardım et, karım aldatıyor galiba beni. Allah Allah. Güzel kardeşim, nasıl anladın karının seni aldattığını? Senin adın ne? Adın ne? Mesajını yakaladın. Vay amına koydum karısı. Ulan sikişir mikişir o karı, dikkat et ona moruk. Onun telefonunu mu kurcaladın? Telefonunu mu kurcaladın? Dayı nasıl yapacaksın ne demek? Amına kodumun karısına vereceksin sopayı kimle sikişiyorsa. Ya vay orospu vay. Vay avradını siktiğim. Vallahi ben senin yerinde olsam boşan moruk yani, sana Viking boynuzu takmış amına koyayım. Lan neyin suçüstünü yaptırtacaksın? Adam sikmiş senin karıyı işte. Öldürme oğlum orospuyu, öldürüp başına bela mı edeceksin? Götüne tekmeyi bas ya. O zaten orospu. Ama boynuz takmış sana yani, helal olsun karıya. Yani vallahi ben senin yerinde olsam harakiri yaparım amına koyayım. <laughs> Ney? Sen dişçisin ve zenginsin. Senin kafanı sikeyim. Milletin ağzıyla dişiyle uğraşıyorsun. Amına koyayım, karının kuşuyla oynamadın. Aa böyle karı taktı boynuzu sana. Sikeyim taktığın dişleri şimdi. Takma dişlerle git oyna. İnsan yavrum arkasına dönüp bakmaz mı? Bütün gün onun bunun karısına modifiye malzeme takıyorsun. Karıyı sikmiyorsun tabii. Ya. Yazık oldu vallahi. Sen neredesin? Neredesin sen? Şöyle bir deneme yapalım. Bak ben intihar etme olan öküz müsün sen? İstanbul'da. Ben şimdi seni özelime alayım. Ben yakında İstanbul'a geliyorum. İstanbul'a geldiğim zaman seninle buluşalım. Ben senin eve misafirmiş gibi geleyim. Senin uzaktan ne diyor o? Bir arkadaşınmış gibi. Tamam mı? Eğer senin karı gece bana doğru sulanırsa ben tam karıyı sikiyormuş gibi yapınca sen girersin. Ah Sönmez abi ne yapıyorsun burada dersin. Ben de vallahi bu karı orospu galiba, bunu sikiyorum derim. Ondan sonra boşanırsınız hemen. Vallahi sikeyim moruk, sevaptır amına koyayım. Nasıl olsa boşayacaksın karıyı. Boşamadan onu sağlam sikelim, öyle bırakalım elden. Bak o karının içine işlemiş orospuluk. Yok ben sikmem şerefsizim, yok yok ben asla öyle şey yapamam. Amına koyayım, millet siker sorun yok, biz sikince bizi vurursun pezevenk. Sokayım yaptığın mesleğe senin. <laughs> Ondan sonra dersin karımı siktin ölmen lazım. Ben korkarım öyle şeyden yani. Valla adın ne senin? Diş doktoru adın ne senin? Diş doktoru senin adın ne? Bora. Allah için ne güzel ismin var ha. Harbiden Bora. Sen 16 Sibop Borasın valla. Yeminle V6 Borasın, 24 Sibop, 32 Sibop. Aferin. Bora, karınla konuşmadın mı bu meseleyi? Bu meseleyi karıyla konuşmadın mı? Demedin mi karıcığım bu mesaj nereden gelmiş bize?
Aynen öyle, aynen öyle. Yeni yakaladın. Vay orospu vay. Acap ne zamandan beri sikişiyor. Ya da sesini çıkarma Bora. Biraz daha gitsin böyle. Biraz daha takip et. Suçüstü yakalat orospuyu. Ama şey yap bak, İstanbul'un nere ses etme etme. Senin kalıbını sikeyim Bora, yaptığın çetin amına koyayım. Karın sikişiyor, sen nafakayı düşünüyorsun. Ne mezhebi geniş adamsın ya. Puh, suratının ardamarını sikeyim. Halen nafakayı düşünüyorsun. Amına koyayım. Boynuz takmışsın. Mezhep olmuş. Lastik kauçuk. Bora bak ben sana bir reçete vereyim. Bari bunu uygula da. Beni duyuyor mu Bora? Ne diyor? DJ Alp özelden yazdı. Reddi kaldırabilir mi? Boracığım bir saniye. Şu DJ Alp'i biz tanıyoruz. Ne zaman atmışım ben o çocuğu ya? Ben ne dengesiz adamım amına koyayım. Tanıdıkları da atıyoruz ya. Kardeş o başka bir nickle gelmiş buraya galiba. Söyle başka bir nickle gelmiş olmasın. Öyle bir Alp malp kapalı değil. Buraya bakalım. Burada da yok. Başka bir nickle gelmiştir. Boracığım sesimi duyuyor musun Bora? Boracığım bir saniye be Boracığım ya. Ne kadar öküzsün bir saniye. Sen kapalı çarşıya yakın mısın? Kapalı çarşıya. Kapalı çarşıya. Tabii ki. Tabii ki. Hemen bakıyoruz oraya. Kahve kardeşim hoş geldin. Kapalı çarşı yakın mıydı? Değil mi? Olsun. Aktarlara git. Çalı biberleri var. Çalı biberleri. 2,5 santim boyu çok nalet bir biber. Kırmızı da değil, yeşil de değil. Aleykümselam. O çalı biberini karının götüne sok moruk. Yansın orospu. 24 saat yakıyor. Karı Ferrari olsun evin içinde amına koyayım. Karı var ya götünü kovadan çıkarmasın. Çemen dökmesin lan, kokudan geberir evin içini bok eder. Nasıl olsa kaçacak karı. Yani Boracım senin adına çok üzüldüm ama o karın senin demek ki orospu bir damarı var onun yani. O kaç senedir evlisin sen Bora? Bora sen kaç senedir evlisin? Ferhat Civelek diyor şeyini. Ferhat kardeş bak açarız senin kırmızını. Bize küfür edersin gerçekten kapına gelirim bak. Ferhat F hangi harften sonra geliyor? F. Ferhat yok ki burada. Ferhat Çev. Ha, buradan belki buradan atmışızdır onu. Ferhat yok. Gülüm yok öyle bir nick ya. 4 yıldır evlisin. Çoluk çocuk var mı?
Boracım, çocuk yok mu? Bora sen de ne sikim erkeksin amına koyayım. 4 yıldır bir dünya gün. Sen çocuk da yapmamışsın. Sen 4 yıldır Allah bilir ayda bir sikiyorsun o karıyı. E o karı ne yapsın amına koyayım la? O karının da yazık günahtır ya. Sen nasıl doktorsun oğlum? Tıpta bir sikim öğrenmemişsin. Tıp doktorları der ki karınızın mıdikini boş bırakmayın. Ne diyor? Haftada 5-6 attım. Vay amına koyayım, çocuk dozer gibi sikmiş ya. O zaman o orospunun şeyi kanı bozuk moruk. Haftada 6 defa siksen o senin önünde secdeye durur ya. Tövbe tövbe tövbe. O nasıl sikiş öyle ya?